Evet. Bugün ne oynuyoruz kızım? Hairdresser Simulator.
Kilometre, kilometre. Benim oyuncağım çok güzel.
Nisan oyuncu. Hadi bakalım buraya koy şimdi beraber oynayalım. Bugün görevlerimiz ne bakalım? Bak bu bizim salonumuz. Evet. Bu bizim Nisa'la beraber salonumuz. Bugün müşterilerimiz gelecek.
Hadi ama ben alacağım.
Tamam, randevuları sen al, tamam mı? Oo, şuraya bak müşteriye. 1, 2, 3, 4, 5, 6 müşterimiz var Nisa.
Çok.
Evet. Bunları şimdi buraya aktarman lazım müşterilere.
Ama çok zor.
Tamam, ben sana yardım edeceğim. Göstereceğim sana.
Oo!
Baksana çok var.
Oha!
Bak bak bir. Bir dakika, nasıl yapacağız bunu?
Oha çok.
Bu kilitliymiş. Bir dakika dur. Bunu alalım. Sabah kaça? 10.30'a. Bunu alalım 12'ye.
Ümit. Ümit ben bayılacağım.
11.30'a aldım.
Bayılacağım şimdi.
Evet, bayılacağız şimdi valla. Saat 3'e bir tane müşteri alalım. Aldık. Tamam.
Bu kilitli.
Bu kilitli. Şimdi kaydedelim müşterilerimizi. Oo, müşteri patlaması yaşadık ya.
Ay oyun çok.
Ah, uyuduk, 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 uyuduk.
Hadi.
Müşteri gelmiş.
Ay.
Uyan, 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 uyan. Müşteri geliyor. Uyansana. Uyan, müşteri gelecek şimdi. Karşılamamız lazım. <laughs> Geldi, kalk, kalk, kalk. Aa, değişik biri geldi.
Yeni müşteri.
Yeni müşterimiz. Merhaba, hoş geldin. Sen kimsin? Aa, makyaj da yapmışlar bunun gözlerine, baksana.
Ya.
Yeşil yapmışlar bak, böyle sürmüşler gözlerine yeşil.
Bir de Rus sürmüşler.
Bakayım, bakayım. Evet, bir de ruj sürmüşler.
Evet.
Şimdi diyor ki bu müşterinin diyor saçlarını taramak lazım diyor.
Ümit adı ne?
Vallahi adına bakmadık gene.
Adı Kazım.
Gel buraya.
Hayır.
Buraya oturtalım. Sen bas, E'ye bas.
Ver.
E'ye bas. Basılı tut ama basılı tut. Böyle basılı tutacaksın. Bak oturdu. Gördün mü? Evet.
Neden döndürdü?
Diyor ki bu müşterinin diyor saçlarını diyor şimdi diyor taramak lazım diyor.
Tamam oturacağız.
Bak saçları böyleymiş. Saçları çok çok kötüymüş şu an.
Ümit bu ne?
İşte o senin yaptığın şeyi gösteriyor. Bakalım iyi mi yapacağız, kötü mü yapacağız? Saçlar böyleymiş şu an bak. Böyle diyor. Hemen alalım. Hemen saçlarını tarayalım Nisa'la. Nisa'ya gösteriyorum.
Ümit neden mutlu?
İşte biz güzel yaparsak mutlu olacak. Bak.
Güzel.
Ama saçları çok uzun bunun Nisa.
Neden o kadar uzun olmuş?
Baksana.
Çok yapmışlar.
Evet, bunu böyle yapalım.
Evet ama başka yolda oynayalım mı?
Oynarız. Başka da oynarız. Ama bu görevleri bitirmemiz lazım. Bugün çok müşterimiz var. Çok para kazanacağız.
Evet bu ne?
Sonra alışveriş yapacağız Nisa. Anladın mı beni? Sonra alışveriş yapacağız. Dükkanımıza belki yeni masa alacağız, koltuk alacağız. Anladın mı? Bunları yapacağız.
Neden?
İşte bu oyun böyle.
Evet ama bizim eşyalarımız var zaten.
Evet var ama bu oyun ilerliyor hep. Sonra dükkanımızda yer kalmayacak. Müşterimiz çok var bizim. Müşterimiz çoğalıyor. Baksana bugün kaç müşterimiz var.
Allah Allah bu.
4 mü 5 tane mi? Kaç tane?
Ay bayıldım.
Sen bayılacak müşteriden valla. Bugün hepsini halletmek lazım.
Evet valla biz yorulacağız bu kuaförden.
Evet. Bu zor mu yoksa bu iş?
Evet çok zor bakmak saçlar.
Baksana şuna. Bak burayı yaptık.
Evet adı ne? Ne yazıyor? Adı ne? Ne yazıyor?
Adını göremedim. Bakacağız.
Bu nedir baba? Bu ne?
Bir dakika.
Ümit.
Orada sana öğretici gösteriyor. Ne yapman lazım onu gösteriyor sana.
Neden? He, bunu basmak için bunu F diyor. Bunu basar mısın? Bunu da koymuşlar.
Bak burası kalmış diyor mesela. Gördün mü?
Evet, bunu Emin döndüreyim mi?
Bir dakika. Bir dakika dur.
Oo.
Bak bu yan taraf mesela kalmış. Şuradan bakabiliriz bak.
Ben şimdi kurutma makinesi de yapabilir mi?
Tabii hepsini yapabilirsin. Ama bir dakika şu an şey yapacağız.
Bitmek üzere de.
Bitmek üzere bu arkalar kalmış. Evet bak oldu. Başka neresi? Şurası kalmış sadece. Bak şurası kalmış. Ama şeyden dolayı olabilir. Şöyle yapmak lazım onu.
Wow!
Bak gördün mü?
Nasıl saçları var Ozan'ın?
Çok uzun değil mi?
Evet, inanamıyorum gözlerime.
Evet.
Emin bu nedir?
Ümit, bu ne?
Hı. Başardık.
Ümit'ciğim bu ne?
İşte saçları gösteriyor.
Neden?
Saçların durumunu gösteriyor. Yani diyor sen yaptın ya da yapamadın diyor. Bak şimdi bunları yapmışık. Bu görevi tamamlamışık biz. Şimdi diyor ki, şimdi diyor düzleştir diyor saçlarını diyor.
Döndürüyorum. Ama ne modeli?
Böyle bak. Böyle maşa yapacağız.
Maşallah.
Bak.
Az kaldı.
Evet.
Ama az kalmadı, çok var.
Bu şekilde
Emine de süre dolduruyor.
işte süre dolduruyor. Çünkü süreli değil ama ya. Bu şeyi gösteriyor. Sen saçını ne kadar yaptın? Yüzde kaç yaptın bu saçı yani? Mesela burayı böyle yapacağız. Kaldıracağız bak. Wow.
Ümit saçını döndüreyim ben, yardım edeyim.
Tamam sen döndür bakalım.
Hadi sen yap.
Bakalım. Olacak mı? Evet.
Burası kalmış.
Oldu mu?
Burası da kalmış.
Hı hı.
Hı. Ben döndürüyorum.
Evet bir taraf daha oldu bakayım. Kenarlar kalmış Nisa.
Burası mı?
Bakayım. Şurası kalmış. Bir dakika dur. Bak şu kenar kalmış. Bir dakika, bir dakika dur, bir dakika dur. Bekle.
Hiç farkında değilim.
Şuna basmamız lazım. Buna basacağız. Bak beyazlık çıktı ya. Şimdi böyle yapacağız. Evet burası bitmiş.
Az kaldı.
Bir dakika şurayı döndür. Bekle sen, bekle sen bir dakika.
Neden makyaj yapmışlar?
Neden makyaj yapmışlar? Çünkü belki buradan düğüne gidecek.
Ev gelinlik mi yapacaklar?
Evet olabilir. Bak bitirdik. Çok güzel oldu.
Ama saçlarını yıkamadık.
Bak bu müşteriden para alacağız şimdi. Bitirdik diyor. Fotoğraf çekecek mi?
Evet.
Fotoğraf çektik. Müşteriyle ilişkimizi bitirdik. Gidebilirsin şimdi.
Ya baba saçlarını yıkamaysaydı. Yıkadık ya, yıkamadık saçlarını.
Öteki müşteriler yıkamak istiyor. Bu değil. Gidiyor şimdi bak. Güle güle. Gene gel.
Ya biz de gidelim.
Biz çıkamıyoruz. Bizim dükkanımız var. İşimiz var burada. Diğer müşterimiz gelecek. Uyu istersen.
Ya.
Hadi uyuyalım o zaman.
Ay, ay, ay.
Ay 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 ay. Uyuyoruz, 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 uyuyoruz. Geliyor mu diğer müşteri yoksa? Uyu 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 uyudum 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 uyudum. Kalktım. Diğer müşteri geldi. Nisa'cığım müşteri geldi. Baksana bak bak saçları değişik. Aa bu kim? Abla sen kimsin? <laughs>
Kalktı. Hadi.
Bakayım. Allah Allah. Evet. Aynı bir ablanın Ayşe benziyor.
<laughs> Baksana değişik valla.
Saçları rengarenk olmuş.
Evet. Hadi saçlarını yapalım. Hoş geldiniz. Hadi bakalım ne istiyorsunuz? Saçını duşla ıslatın diyor. Sen ıslatabilir misin? Yapabilir misin?
Hayır. Hayır.
Başladı Nisa gene hayırları.
Hayır.
Tamam o zaman ben yapayım. Sen yapmak istemiyorsun. Hadi al.
<laughs> Aa, hep yıkayacağım.
Al buradan yap hadi. <laughs> Hep yıka sen. Wow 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 wow.
Aa, içeriye yıkayacağım.
Nisa'ya bak. Allah dükkanımız su oldu. Aman tanrım. Paspas yapmak lazım. Islandı her taraf. Nisa su yapıyor. Ablanın yüzüne de tut. Yüzüne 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 yüzüne. <laughs> Yüzü ıslansın, yüzü ıslansın. <laughs>
İçeriye yapacağım.
Ay Nisa dışarıya yapacak.
Aa,
Hadi şurayı ıslat.
hayır, gideceğim oraya.
Ay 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 Nisa her tarafı su yaptı ya. Oo ıslandık vallahi billahi. Tamam şimdi şampuan dök.
Hayır, hayır. Hep yıkayacağım yüzünü. Hep yıkayacağım.
Ama görevler var. Görevleri yapmamız lazım.
Artık mutlu değilim. Neden böyle üzgün olmuyor?
Neden? Sen her tarafı su yaptın. O yüzden üzgün olmuyor. Baksana. Müşterinin su, kafası su oldu sadece.
Hayır. Neden kapattı gözünü?
Hadi şampuan yapalım şimdi.
Hayır.
Getir bakalım.
Ağzını. Ağzını. Bak ne olmuşsun? Bak rengarenk olmuşsun.
Tabii saçında bir şeyler var bence ondan.
Ben.
Tamam hadi yap sen bakalım.
Na, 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 na. Na, na, na. Çok müşterimiz var babası.
Evet babam. Bu üstleri de yap.
Hayır. Hep yapacağım.
Şampuanı şimdi yıkamak oldu geldi gene.
Hep yapacağım.
Hadi bakalım yıka. Seç oradan yıkamayı seç. Dur bakalım ben yardımcı olayım sana.
Evet bu ne?
Hangisi?
Ya.
Şimdi yıkayabilirsin böyle. Wow, Nisa çok güzel yıkıyorsun.
Emin.
Ama her tarafı su yapma. Yıka bakalım.
Her tarafı yapacağım.
<laughs>
He.
Of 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 of, her taraf yıkanıyor. Wow, görevi yaptın diyor. Şimdi saçları kurutalım. Böyle yüzüne su fön tutacaksın Nisa, böyle yap, yap, tamam mı? Hadi bakalım.
Emin neden kapattı gözünü? Neden kapattı?
Neden kapattı? Çünkü sen her tarafına su yaptın. O yüzden kapattı gözlerini.
Kokusuruk geldi galiba.
Sen galiba gene hıçkırık geldi sana. Bak böyle tutabilirsin.
Buraya!
<laughs> Tamam, ben yapacağım. <laughs> Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol Nisa. Bak para kazanamayız sonra. Kuaförümüze kimse gelmeyecek.
Emin de kafam mı döndü ablacığım?
<laughs> Ablacığım senin kafan döndü galiba biraz. Nisa o kadar çok döndürüyor ki seni. <laughs>
<laughs>
Ablacığım kafan döndü mü de iyi misin de?
İyi misin?
İyi misin? Nisa biraz fazla döndürdü seni. Sorun var mı? Bak gözünü açamıyor, bak bak. Gördün mü?
Sorun var.
Wow. Harika oldu.
Ve kafan şişti mi?
Bravo Nisa sana. Baksana.
Çok müşterimiz var.
Müşterimiz çok.
Evet.
Şimdi bu müşteriyle de işimizi bitirelim. Paramızı alalım. Bak saçları böyle oldu. Gayet güzel yaptık saçlarını.
Döndürüyor. Oo!
Bekle, bekle. Müşteri gidiyor şimdi.
Neden gidiyor?
Güle güle. Saçlarınız çok güzel oldu. Gene bekleriz.
Evet, neden gidiyor?
Saçlarını yaptık işte bak. Şimdi işe gidiyor çalışmaya.
Neden?
Öbür müşterimiz.